Arkadaşlar, bugün size e, kardeşimin ve kendi odamı tanıtmak istiyorum. E, nerede? E, burası benim kardeşimle bir dolabım. E, burası burası yatağımız, iki katlı. Gel gel. Burada ışığımız var. Burada oyuncaklarımı oyuncaklarım var. Evet, çekil. Şurada kardeşimin şeyleri, e, örtüsü, yastığı, e, yatağı falan.
Yatağı.
Burada benim oyuncaklarım, legolarım, e, kepçem, kitaplarım, okul kitaplarım, annemin babamla kalbi, e, şu ışığımız, şu da annemin oyuncağı. E, bu da önemli eşyalarımız işte. E, şimdi sıra burada. Burada halamla her zaman oynadığım eşyalar, oyuncaklarım. Bura e, toparlanmamış, e, yani birleşmiş e, şeyler. Burada kitaplık, e, bazı oyuncak falan. E, burada elektronik e, plastik şeyleri koyuyorum. Buraya puzzle, oyunlar, Lego bir tane e, oyun ve tuğla koyuyorum. Burada büyük eşyalar ya da sığmayan oyuncaklar buraya toplarım. Ee, kitap buraya sığmadığı için burada masamız var. Bitti bitti bitti, yeterli. Yeterli.